Eşref Fidan aracılığıyla şehrimiz için birçok projelere imza attık. Tarımdaki belli başlı projelerimiz de sonra temel atmak üzere Nisan ayında Tarım Bakanı, Milli Eğitim Bakanımızla temelli atmaya gerçekleştirdik merkezimiz ve 300 dönümlük fidan üretim merkezimiz gerçekleştirdik. Yine Bahçem
Bugün burada Valiliğimiz Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından imzalanacak olan bu protokolle bir nebze olsun katma değerli bir üretim olan sera üretimine bizler de örtü alarak, naylonlarını alarak katkı sunmaya çalışacağız. Tekrar bu protokolle gerçekleşecek olan naylon dağıtımının örtü dağıtımı diyoruz, daha teknik bir terim oluyor. Örtü dağıtımının çiftçilerimize, üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Valimizle de Sakarya'mızda bir proje geliştirdik. Kırsal Kalkınma Projesi. Bu Kırsal Kalkınma Projesi'nin temeli seracılıkla ilgili. Yani seraların üzerine örttüğümüz naylonlarının yenilenmesi ve destek vermesiyle ilgili. Atıl durumdaki mevcut seraların ekonomiye kazandırılması, ihracata katkı sağlanması için elimizden gelen desteği veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz.
Uygulayacağımız projenin tutarı 4.800.000 TL olup %60'ını bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla karşılayacak, %40'ını da çiftçilerimizin katkısıyla karşılayacağız.